AK Parti, Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, Mesudiye Darıcabaşı Şenliği'ne katıldı. Şenlikte konuşan Gündoğdu, şenliklerin vatandaşların bir araya gelmesine vesile olduğunu, birlik beraberliği artırdığını söyledi ve şenliği düzenleyen dernek başkanlarına ve vatandaşlara teşekkür etti.
Kıymetli dernek başkanlarım, değerli muhtarlarım, çok kıymetli Darıcabaşılı hemşerilerim, Mesudiyeli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şenliğinizin hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii şenlikler bizim bir araya gelmemizi, gurbette olanların memleketlerine geldiklerinde memlekette bir araya gelmeleri birlik ve beraberlik açısından çok çok önemli. Bu organizasyonu gerçekleştiren dernek başkanımıza, Darıca köyündeki bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Tabii konuşmalar herkesi sıkar. Konuşma olduğu zaman derler ki ya kısa tutulsa da bir an önce biz oyun oynamaya devam etsek derler. Çok uzatmayacağım. Ben sadece buraya bir selam vermek ve sizlerle burada olduğunuzu, sizin de yanınızda olduğumuzu belirtmek üzere buraya geldik. İlçe başkanımız ve Darıca Dernek Başkanımız davet etti. Bu davete icabet edelim dedik ve bugün aranızdayız. Tabii çok uzun uzun bir şey söylemenin anlamı yok. Şimdi gelirken sordum. İlçe başkanım diyor ki fındıkla ilgili bizim hiçbir işimiz yok. Ama diyor Darıcabaşı, Pınarlı, buralarla ilgili diyor, Akpınar'la ilgili diyor, fındık bu bölgede oluyor Mesudiye'de. Onun için fındıkla ilgili bir şeyler söyle dediler. Tabii çok şey söylenmesi gerekir ama işin özü şu, Cumhurbaşkanımızla Kızılcahamam'daki kampta görüşmemizde kendisi fındığın fiyatının iyi bir fiyat olacağını, inşallah yirmi beş Temmuz'da beş Ağustos, yani Ağustos'un ilk haftası arası fındığın fiyatının açıklanacağını bize iletti. İnşallah önümüzdeki günlerde fındığın fiyatı açıklanacak. Hiç merak etmeyin. Bugüne kadar iktidar gücünü, milletten aldığı gücünü millete yansıtmak için elinden gelen gayreti gösterdi. Bu dönemde fındıkla ilgili iyi bir fiyatla üreticinin yanında olduğunu Sayın Cumhurbaşkanımız gösterecek. Hiç merak etmeyin, iyi bir fiyatla sizleri mutlu edecek, memnun edecek bir fiyatla fındığın fiyatını açıklanacaktır. Tabii Buralar aslında çok fazla siyaset yapma yeri değil. Ben onun için gittiğim şenliklerde bayram dolayısıyla ilçelerimizi dolaşıyoruz. Gittiğim bütün ilçelerde siyasetten uzak konuşmayı tercih ediyorum. Çünkü buralar siyaset yeri değil. Biz sadece buralara gelip sizlerle selamlaşacağız, hasbihal edeceğiz, dertleşeceğiz ve bir sıkıntısı varsa buranın dernek başkanlarımız, muhtarlarımız onları bize iletecek. Biz de onlarla ilgili çözüm yolu bulmak için gayret göstereceğiz. Ama görüyorum ki burada çok güzel bir ortam var. Birlik ve beraberlik var. Her siyasi partiden dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozdurmadan bir olarak, iri olarak, diri olarak yolumuza devam edeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kıyamete kadar yaşatmak için birlik ve beraberliğimizi bozdurmadan yolumuza devam edeceğiz. Bizim bir gayemiz var. Al bayrağın altında başı dik, onurlu bir şekilde misak-ı milli sınırları çerçevesinde bu ülkenin içinde yaşayan seksen beş milyonu müreffeh bir şekilde daha iyi bir noktaya taşımak için gayret göstermek. Onu da yapmaya çalışıyoruz. Evet, dönem dönem sıkıntılar yaşanıyor. Dönem dönem problemler oluyor. Şu anda da dünya genelinde yaşanan bir sıkıntı var ve bu sıkıntının içerisinden geçiyoruz. Ama buna rağmen hepinize teşekkür ediyorum. Şenlik alanlarımızın tamamı dolu. Evet, bundan sonraki dönemde daha iyi olacağız. Ekonomi daha iyi olacak. Kimse endişeye kapılmasın. Dünyada yaşanan sıkıntıdan biz de etkilendik ama buna rağmen bizim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmadan cebimizdeki ne varsa onları bölüşerek yolumuza devam edeceğiz. Bakın, en son birinci aydan, yedinci ayın birinden itibaren bütün maaşlara zam yapıldı. İnşallah Ocak ayında da Cumhurbaşkanımız söyledi. Hem asgari ücretliye hem emeklilerimize daha iyi zam yaparak ülkeyi daha yaşanılabilir, ekonomik sıkıntıdan uzak bir ülke haline getirmeye devam edeceğiz. Endişe etmeyin. Siz yıllardır Cumhurbaşkanımıza güvendiniz, oy verdiniz. Güvenmeye devam edin. Merak etmeyin. Bu şenlikte birlik ve beraberliğimizi bozdurmadan, kardeşliğimizi bozdurmadan beraberce ülkemize hizmet etmeye devam edelim diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar bu organizasyonu gerçekleştiren Darıcabaşı Dernek Başkanlarımıza, Darıcabaşı köyümüzün muhtarına ve Darıcabaşı'ndaki hemşerilerimize, Aynı zamanda bu çevredeki mahallelerimizin muhtarlarına ve bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şenliğiniz bol, muhabbetiniz bol olsun. Birlik ve beraberliğiniz mübarek olsun, bol olsun diyorum. Hayırlı günler diliyorum hepinize.